Evet, herkese merhabalar. Yeni bir haftayı daha kapatıyoruz. Ee, tabii ki bu bitirdiğimiz hafta içerisinde en önemli gelişme e, Amerika'da açıklanan, dün açıklanan enflasyon verisiydi. Yaklaşık üç aydır e, hep sürprizle karşılaştığımız, aşağı doğru beklenirken e, beklentinin üstünde veya yüksek beklenirken beklentinin altında kalan aylar sonrasında sekiz nokta ikiden yüzde sekize düşmesi beklenen enflasyonun yüzde yedi nokta yediye düştüğünü, geri çekildiğini görüyoruz ve bu da piyasada son üç aydan daha fazla bir sürprize neden olarak aslında bir bahar havası estirmeye yetti gibi gözüküyor. Özellikle yurt dışı borsalara, işte altına, pariteye baktığımızda burada hep yukarı doğru bir hareket oldu. Yeni haftaya başlarken biraz daha özellikle büyüme, sanayi üretimi ve enflasyon Avrupa tarafından bu sefer karşımıza çıkacak. Orada da şöyle bir detay bakarsak özellikle pazartesi günü Avrupa sanayi üretimiyle başlıyoruz. Salı günü özellikle yine Avrupa bölgesinden büyüme ve bu sefer Amerika'dan geçen hafta gelen TÜFE sonrası üfe fiyatlarını göreceğiz. Çarşamba günü özellikle Amerika'dan sanayi üretimi bence önemli olacaktır büyüme noktasında. Perşembe günü bu sefer Avrupa'dan enflasyon verisini göreceğiz ve haftayı da aslına bakarsanız her zaman olduğu gibi biraz daha sıkışık bir veri akışıyla ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmalarıyla kapatacağız. Ama hani baktığımızda bu bahar havasının içeride yansımaları C D S'in altı yüzün altına gelmesi, Borsa İstanbul'un dört bin dört yüz direncini geçmesi ve özellikle de piyasa tarafında kurda bir yatay hareketle karşılandı. Yurt dışında ise tahvil faizleri on yıllıkta Amerika'da dört on beş dört yirmilerden üç seksene kadar geriledi. Özellikle baktığımızda dolar endeksinin yüz on dört seviyelerinden, yani zirve yaptığı yerlerden yüz yedi seviyelerine kadar ki veri öncesinde yüz on yüz on bir aralığındaydı, geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi dolayısıyla önümüzde yılın kapanmasına bir buçuk e, aylık bir süre kaldı. E, burada Aralık'ta bir Amerika'dan Merkez Bankası toplantısı göreceğiz. E, ama burada da elli baz puanlık bir faiz artışı sonrası artık faiz riskinin biraz daha piyasaların üzerinde azaldığı bir döneme doğru giriyoruz. Dolayısıyla şunu söylememiz gerekiyor. Özellikle altın tarafında bin altı yüz yirmi bin altı yüz seksen gibi aşağıdaki ana desteklerin üzerinde kalmaya devam ettikçe yıl sonuna doğru yükselişini devam ettirebilir. Paritenin bir çift sıfır seksen üzerinde kaldığı sürece yine yukarı doğru geri çekilmeler olsa da hareketine devam edeceğini söyleyebiliriz. İçeride kurda yatay hareket devam ederken Borsa İstanbul'un dört bin dört yüz ve hatta bugün üzerinde olduğumuz dört bin beş yüzlü seviyelerin üzerinde kalmaya devam ederse dört bin altı yüz elli dört bin sekiz yüz gibi direnç bölgelerine doğru yeni haftada da yükseliş görebiliriz. Bizim bu hafta model portföyümüzde aslında bu sizle hem sosyal medyadan hem de mail aracılığıyla paylaşılacak. Ama Çimsa, Deva, G S D, Karsan ve Kozal hisselerini ekledik. Dolayısıyla haftaya da aslında biraz daha orta ölçekli hisselerle devam edeceğimiz gibi bir kanı var bizim. Tabii BIST yüz içinden seçiyoruz bu hisseleri. Dolayısıyla dört bin dört yüz borsada aşağı kırılmadıkça şimdilik borsa tarafında da işlerin iyi gittiğini söylememiz gerekiyor. Şimdiden herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir hafta sonu ve önümüzdeki haftanın aynı şekilde geçmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.